TEOG öğrencileri ara tatilde ne yapmalı? Unutmayın ki TEOG bir maratondur. Nisan'a kadar sürecek olan bir maraton. Haliyle sizler için tatil diye bir şeyden bahsetmek yanlış olur. Şimdi tatilin en az on gününü soluksuz ders çalışarak geçirmenizi öneriyorum. Matematikten üçgenler konusu bizim için önemli. Türkçe'de yine her zaman söylediğim anlam, paragrafta, sözcükte ve cümlede anlam ve üzerine bir de fiilde çatı. Fene geldiğimiz zaman fende basınç konusunu bu tatil içerisinde mutlaka halletmeniz gerekiyor. Üzerine madde ve özellikleri konusu geliyor. İnkılap içinse bambaşka bir önerim var size. Baştan sona kadar bütün inkılabı defalarca okumanızı tavsiye ederim. Bunu yaparsanız tatilden sonra inkılaba ayıracağınız vakit de azalmış olacaktır. Unutmayın, on beş tatil sizler için bir tatil değil, bir fırsattır.
Pinekleme, inekle.